Yalı Çapkını dizisinin önümüzdeki bölümlerde izleyenleri büyük bir sürpriz bekliyor. Bir sosyal medya sayfasının iddiasına göre diziye yeni katılan Mine Tugay'ın oynadığı Defne karakterinin Ferit'in babası Orhan'dan bir oğlu var. Diziye yeni katılacak ismin Nedim karakterini oynayacağı iddia edilirken fotoğrafı paylaşmaya başlandı. Ferit'in üvey kardeşinin fotoğraflarını görenler ise büyük bir sürpriz bekliyor. Çünkü yeni oyuncu henüz tanıyan çıkmadı. Peki siz tanıdınız mı? Aşağıdaki yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Yeni bölümden beklentileriniz nelerdir? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Yepyeni güzel görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanalıma abone olup bildirim zilini aktif edersiniz. Tüm paylaşımlardan anında haberdar olursunuz.